Bende de var bir tane. 6. 4 tane kalacak. Hepimiz bir tane alırsak bitiyor.
Yapıştır. Bu yapıştır.
Dur. Bunu yakma. Bunu yakmayın. Kalsın.
Tamam. Tamam kalsın.
Delirdi zaten az önce. Saklan saklan. Deccal saklan.
Geliyor geliyor. Çok hızlı koşuyor.
Yunus nerede?
Yunus gel arkamdan.
Onu sikeyim.
<laughs> Yunus'u götürüyor beyler. Koşun koşun peşinden koşun.
Enseden tutup koşturuyor.
Adam öldü.
Of.
Takip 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 takip.
Bırakmıyor.
Takip Yunus'u götürüyor beyler, takip. Yemek var mı?
Nerede?
Ben fare olayım.
Ben med aldım da.
Of.
Yunus nerede çıkacak acaba?